Ne arkadaşlar, benim güzel Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz.
Ya öyle başlanır mı?
Ben öyle başlarım.
Ben video için yatağımı feda ettim. <laughs> Mute yaptı direkt.
Ha, sinir oldum, ne yapayım?
Ben korkuyorum. Ali'ye söyleyeceğim.
Dur.
Patlarsa üstüme ben cidden koş. <laughs> Sandalyeyi çekeyim de arkaya devrilirim.
Şimdi bak çıkıyoruz buradan <laughs> falan diye.
Hayır, <laughs> onu istemiyorum.
Tam yok.
CTRL'ye basmama koruması var artık. <laughs> Üçüncü kez çekmek, dördüncü kez çekmek istemiyorum.
CTRL değil, Escape.
Escape işte. Ya bana bunu yaptırma ya, ben korkuyorum. <laughs> 3 oynayalım ya, o kadar dandik bir oyun var mı?
Arkadaşlar bu arada oyun hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz.
Ya ben biraz hikayesini falan...
Ha, Barış sana bir şey soracağım. Ha tamam, burada tamam. Korktum bir an yine yok diye.
Hikayesi hakkında ben bayağı bir araştırdım da. Hani oyunu pek oynamadım. Çünkü benim biraz korkum var.
<gasps> Pizzalar.
Dur, yatak yaşıyor mu diye bakmam lazım. Bir dakika. Ben bir gidiyorum. Aa, bir şey içeri çökmüş.
Gerçekten mi?
Yemin ederim bak.
<laughs> Durun arkadaşlar.
Abi cidden kırılmış yatak.
<laughs> Bu yer boş ver, bence ellemeyelim.
Fazla tepki verince olanı yatağı kırdık.
<laughs> Yatak, videoda yatak kırdık ya.
Ama ben bunları okuyacağım. Ama internet harcıyor. Ay, elektrik harcıyor.
<laughs> İnternet harcıyor.
<laughs> Günlük hayata alışmış.
<laughs> İnternet harcıyor.
Tipik bir çocuğun günü. Yalnız biraz bak da şey Foxy <clears throat> atarlanmasın üstüne.
Foxy'yi göremedim ben hala sen.
Ya çünkü kapıda beliriyor. <clears throat> Uzak uzak uzak. Ali bir kapıya bakar mısın? <laughs>
Foxy bu kapıda belirliyor değil mi?
Bazen. Ya <clears throat> burada bayağı hiçbir şey gelmiyor.
Şuradan galiba Bonnie geliyor. Önünden geçiyor.
Tam Night 1'de hiçbir şey gelmiyor. <clears throat> Ben de orada korkmamak için arkada bir şeyler yapıyorum.
Ha, Barış gel. Videoyu faillatma.
Bir daha escape'e basarsan kafanı yerim. Yerim. Evet.
Kafanı yiyecek.
<laughs> Doğru diyorsun.
Barış yam yam. Pizzalar çok korkunç.
Ben pizza yerim.
Neden maske taktım bilmiyorum.
Ben de. Başka neyi bilmiyorum biliyor musun? Bilmemeyi ha. Hı? Ne yapıyorum ben ya?
Bundan sonra biri oynayacağız bir de.
Ne oynayacağız?
Bundan sonra biri oynarız indirirsek. What the hell?
Evet. Ya bir mi? Aaaa! Wind up'a bas! Wind up'a bas! Ya neyin kafasındasın oğlum? Wind up'a bas! Ya! Ya beni korkutma lan.
Ah!
Wind up'a bas ya.
Freddy maskesi taktım. Çünkü oradan Bonnie gelebilir.
Hayır. O gelmiyor. Palyaçocu adam geliyor. Ve palyaçocu adamın yaptığı şeyler senin...
Bir saniye. Palyaço adam kafandaki Freddy maskesini varken de saldırıyor değil mi?
Evet. Kaybettim.
Bu konuda ne yapmalıyım? <gasps> Wind up music box yaptım.
Devam et, basılı tut. Bak üstümüze patlarsa gerçekten. İnsanlar görecek zaten benim hiç bakmadığımı ama yine de bağıracağım çünkü sen bağıracaksın.
Dürüst olayım. Tamam. Oyunu ikinci defa oynuyorum. İlk defa oynadığımda direkt kapatmıştım.
Evet. Ben oyunu üçüncü defa
Tam bu dürüst olma zamanıydı.
oyunu ikinci defa oynuyorum.
Aa, tehlike geçti, tamam. Bu oyunda yani neredeyse bilmediğim için.
Tamam
<gasps>
ben de Instagram'da şunu paylaşayım o zaman.
Ya. Barış ya gel şuraya düzgün oynayalım.
Ama ben korkuyorum bu oyunda.
Barış bundan da mı korkuyorsun? Bak bir saniye.
Bir an üstüme patlasaydı orada ne olurdu biliyor musun? Büyük ihtimalle ölürdüm.
Bir saniye dur. What the hell?
Ay ben yatağı kırmıştım böyle.
Bay bay. Yemin ederim çok korktum.
Sen neyi?
Yemin ederim çok korktum.
Ben suratı <laughs> yaşıyorum. Ve galiba kalpten. Bence biraz daha büyümemiz lazım. Kapat videoyu öyle. Ben bir tane daha dayanamam. Kapat, biri de indirme. Ne yaptın?
Ben şöyle oldum.
Ben senin buraya bir ekrana baktım, bana yüzü geldiğinde kendimi yere attım.
Kalp krizi geçiriyorum.
Ne güzel caps paylaşıyordum ya. Bu arada capsçiler biri takip edin.
Barış reklam yapıyor. Ay gülesim geldi.
Bir şeyler isteyen var mı?
Yok. Öyle demedim ya. Kalp krizi geçirecektim Barış.
Tamam o zaman kapat şimdi şu videoyu.
<laughs> Bay bay.
Hala devam.
Neyse arkadaşlar bay bay. Başka videolarda görüşürüz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay. Bundan bir tane daha gelmeyecek. Ona karar verdim.
<laughs>
Kalp krizi geçirttim ona.
Aynen, ben bu kadar küçük bir şeyle ölüyorsak ben istemiyorum daha çok.
Zaten kazmayız.
Aynen, ben korku oyunlarına dayanamadığımı söylemiştim.
<laughs> Tamam, ben de geçen seferkinden daha kötü dayandım. Çünkü geçen seferkinde iyi oynamıştım.
<laughs> Ya.
Çünkü yanımda bir arkadaşım vardı. O oynamıştı daha doğrusu.
Ve neredeyse yani 4. night'a kadar jumpscare olmamış neredeyse, çok az. Yani iki kere falan jumpscare olmuştu. O yüzden bye bye.
<laughs> Ben buna daha çok dayanamam.